Yeni videoma hoş geldiniz. Wuthering Waves karakterlerin tier listini oluşturacağız ama bunu tabii ki de benim kendi sevdiğim, favorilerim, oynadıklarım ve oynamadıklarımın bir listesi olacak. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenip bir de yorum atarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca kanalımda katıl butonu yeni açıldı ve şimdiden katıl üyesi olarak bana destek olanlara teşekkür ederim. Siz de katıl üyesi olmak isterseniz kanalımdaki katıl butonuna basarak bana destek olabilirsiniz ve tatlış emojilerimize ulaşabilirsiniz. Şimdi tier listimize geçecek olursak, yeri doldurulamaz zaten adı üstünde. Oyunun başından beri oynadığım ve asla bıkmadığım karakterler olacak. Zevkine takılmalı. Başta çok severek aldım ama bir süre sonra sıktı ama yine de zevkine arada oynuyorum. Karakterleri olacak. İstiyorum da zaten bende olmayan ama almak istediğim karakterler. Telefon kılıfı gibisin. Olsan da olur, olmasan da olur. Güzel ama almam. Görünüş ve oynanış olarak güzel ama bana hitap etmeyen, oynanışını o kadar çok sevmediğim ama normalde güzel olan karakterler. Unuttum gitti. Bende var olan ama varlığını unuttuğum karakterler. Asteroidlerimi geri istiyorum da gerçekten geri istiyorum. Attım, boşa gitti hepsi anlamına geliyor. Öyle olan <laughs> karakterler olacak orada da. Rover'la başlayalım. Gerçekten Wuthering Waves Genshin'e nazaran ana karakterlerine, hikaye karakterlerine ben bayıldım. Oynanış olarak belki kız Rover daha çok tercih edilebilir ama hikayelerde erkek Rover o kadar cuk oturuyor ki bayılıyorum. Hatta oyunu ilk başladığımda ben normalde kız Rover'ı seçmiştim. Çünkü kıyafeti ve görünüşü aşırı tatlıydı. Ama hikayeyi gördükçe dedim ki keşke erkek Rover'ı seçseydim. Bundan bir sene sonra da zaten bunun yarısını ben oynayamadım bilgisayarımda yer olmadığı için. Bir öğrendim ki meğersem değiştirebiliyormuşuz. Sonra gittim hemen erkek Rover'a çevirdim ve hikayeler o kadar güzeldi ki yani. Oynanışı sıkıcı, hikayeleri güzel ama yine de telefon kılıfı gibi diyebiliriz. Çünkü diğer karakterlerin yanında biraz sıkıcı kalıyor açıkçası. Oynanış ve görüntü bakımından birazcık daha soluk kalıyor. Ama ana karakter olarak gayet ideal. Yang Yang. Unuttuğum bir karakter. Oyunun başında kasmayı düşündüğüm ama asla kasamadığım ve sonrasından da zaten unuttuğum bir karakter. <laughs> Yani diyecek bir şeyim yok. Çişi. Çişi ama artık. Senden nefret ediyorum. Saç fırçası gibi saçı var. Yani kıyafeti de bence kötü. Yani oynanışı da kötü. Ay, Baizhi aşırı güzel bir karakter. Keşke beş yıldızlı D P S olsaydı, healer olmasaydı. Bence mükemmel bir karakter görüntüsüne sahip. Oyunun başında ben çok beğenmiştim ama Verina'yı aldıktan sonra onu oynamak zorunda kalmıştım ve Baizhi'yi kasmaya asla <laughs> sıra gelmedi. Yeni karakterler geldikçe bu hep böyle geri plana düştü. Birazcık da telefon kılıfı gibi olduğu için kassam bile çok oynar mıyım tartışılır ama oynayınca da zevkli. Aalto. Karakteri de unuttum gitti. Açıkçası kadın karakterler bu oyunda benim daha çok ilgimi çekiyor. Biraz şapşik bir karakter galiba.
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Kara geceler üzerime titreyen.
Yani bana hitap etmiyor açıkçası. Unuttum gitti. Danjin'i de kasacaktım. Ama onu da unuttum gitti. Aynı Yang Yang'la Danjin aynı kaderi paylaşıyor maalesef. Mortefi'yi de aynı şekilde unuttum gitti. Bir ara çok övülüyordu. Hatta kasılması gereken bir karakter olarak görülüyor. Dört yıldızlar olarak. Ama yani yeri çok çabuk doldurulabilir karakterler olduğu için dört yıldızlar genelde benim için unutulup gidiyor. Yani o yüzden yapabileceğim bir şey yok. <laughs> Beş yıldızlar daha çok ilgimi çekiyor bu oyunlarda. Sanhua da aynı şekilde. Sanhua'nın görünüşü çok güzel ama oynanışı fazla sade sanki. Yani buff'ları da güzel. Kasılması gereken dört yıldızlardan biri bu da. Ama unuttum gitti maalesef diğer karakterleri görünce. Taoçi'ye hiç gerek yok. Oynanışı da biraz fazla sade zaten. Pek beğenmedim. Çok işlevli bir karakter de değil galiba. O yüzden unuttum gitti diye koyuyorum. Yaşlı amcayı da unuttum gitti. <laughs> Yani hiç ilgimi çekmeyen bir karakter olduğu için oraya koyuyorum. Verina da telefon kılıfı gibi çünkü şu an Shorekeeper'ım olduğu için, yani takımımda şu an Verina'ya ihtiyacım olmadığı için telefon kılıfı gibisine koyuyorum ama başta beni bayağı iyi götürdü. O yüzden onu daha aşağılara koymak istemedim. Calcadro'yu da unuttum gitti. Hatta asteroidlerimi geri istiyorum da olabilir. Çünkü oyun başında çok gereksizce bunu aldım. Heveslenmiştim Calcadro'yu kasmak için. Ama oynanışı o kadar sade ve sıkıcı geldi ki. Onun yerine Encore'u kasarım daha iyi deyip Encore'u kastım ve şu an S iki zaten. Bayağı da iyi. Oynanışı da güzel, tatlı. Zaten pembe saçlı karakterlere zaafım var. O sırada Taoçi'nin unuttum gitti de olması ama neyse işte. Cartethyia'ya kaybetmeme neden olan karakter olduğu için asteroidlerimi geri istiyorum. Ying Yang'ı çok severim ama sanırım kaybettiğimden ötürü de ekstradan sevmiyorum. Kullanışlı bir karakter de değil diye duyduğum için sevmiyorum yani. Belki bir ara kasarız. Umarım Ling Yang'ı kaybetmem. Şu an elimde hiç yok. Ama eğer kaybetmiş olsaydım, o ihtimali düşünecek olursak asteroidlerimi geri istiyorum diyebilirim. Çünkü o kadar kötü bir karakter ki benim gözümde. Tamam birazcık sevimli gibi de ama hiç olmamış. Kıyafeti desen kötü, oynanışı desen abidik gubidik. Jiyan'ı başlarda çok seviyordum. Hatta Jinshi mi alsam yoksa Jiyan mı alsam diye düşünüyordum. Çünkü ikisi de ejder kullanıyor. Aşırı hoş. Ama Jiyan gözümde birazcık düştü. Yani güzel ama almam. Sanki bir süre sonra sıkıyor. Denemelerde çok oynattırdılar zaten. <laughs> O, o konuda aşikar yani sıkıldım oynanışından. Tek konusu olan karakterime geldik. Seni şöyle bir başa koyacağım. Çünkü sen sonradan değişebilirsin. Asteroidlerimi geri istiyorum. Oyunun ilk başında bu karakteri dediler ki çok değerlenecekler de bunu mutlaka alın. Elektrik karakterlerin en iyi sub D P S'i falan filan dendi dendi dendi. Görünüşü de fena değildi. Ben dedim ki alayım. Tek onunla da kons birim ne gelmişti de. Üzerinden bir sene geçti. Karakteri hala kullanmıyorum. Yani bir işime de yaramıyor. İşime yaramayan boşa wish attığım bir karakter olduğunu düşünüyorum. Ama belki ileride elektrik D P S'i gelirse bunun yeri değişebilir. Ama şu an Yinlin'in yeri Astrid'imi geri istiyorum. Jinshi çok tatlı ya. Ben bu karakteri istiyorum ama bir türlü almaya fırsatım olmadı. Sürekli istediğim karakterlerin geldiği zaman geldiği için sürekli onu elemek zorunda kaldım. Ama bir gün, <laughs> bir gün onu alacağım. Aldığımda da inşallah param olursa.
Kostümü de almayı düşünüyorum, bakalım. Changli tabii ki de yeri doldurulamaz. Çünkü oyunun başından beri, başladıktan kaç ay sonra, iki ay sonra mı ne bu karakter geldi. Geldiğinden beri üç tane karakter koyabiliyoruz zaten. Diğer hep ikisi değişiyor ama asla Changli'nin yeri değişmez. Haritayı gezerken aşırı rahat. Çünkü motora binip geziyorsun. Oynanışı da böyle çok seri zaten. Kaç kez E bastığımı bilmiyorum. Tak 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 çok seri oynanan bir karakter. Kostümü zaten geldi. Allah'ım çıldıracağım. Onu da aldım. Mükemmel bir çar yani. Kolay kolay yerinde olacağını da düşünmüyorum benim gözümde. Ve yani gitmediği takım bence yok. Jinshi'ye geçtik. Beyaz külotlu çorap giydiği için seni sevmiyorum. Ama gerekli ve değerli bir karaktersin. O yüzden seni de çok kötülemek istemiyorum. <laughs> Sırf kıyafetini ötürü almak istemediğim bir karakter. Xiangli Yao. Yani bir ara bedava dağıtılmıştı. Asla kasmadım bu arada. <laughs> Hala yetmiş level. Yani güzel görünüyor oynanışı ama telefon kılıfı gibi. Biraz oynadım sonra sıkıldım. Diğer karakterlerim daha çok sardığı için. Yani bu karakteri yavaş yavaş kasıyorum diyelim. Ben Showkeeper'ı sırf Changlim için aldım. Ama aldıktan sonra da çok beğendim. Gerçekten her takıma gidiyor. Yani gitmediği takım yok. Yani yeri doldurulamaza koymak istiyorum. Çünkü gerçekten dolmuyor. Bu bücürük karakteri hiç bilmiyorum. Daha ilk bana çıktığında bir kombolarına bakmak için bakmıştım. Ama çok sarmadı. <laughs> O yüzden Yuhu'yu buraya koyuyorum. Unuttum gitti. Camella'yı sırf kırbaçlıyor diye aldım. Çok zevkli görünüyordu oynanışı. Ya arada zevkine takılmalık oynanıyor. Düşmanlar senin kırbaçlamanı bozduktan sonra oynanması çok sinir bozucu bir karaktere dönüşüyor. O yüzden yani arada <laughs> zevkine takılmalık oynuyorum. Lumi'yi de unuttum gitti. İlk çıktığında bir ne yapıyor diye bakmıştım. Hızlı koşuyor. Piti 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 diye bir şey ateş ediyor. Çok gerekli mi bilemedim. Belki bir ara kasarım ama şu an unuttum gitti yani. Charlotte. Başta çok severek aldım. Hatta Camella'yı da geçebilir bu arada. Kostümü, saçları, oynanışı o kadar güzel ki. Bayağı bir sürede oynadım karakteri. Ama bir süre sonra sıkıldım. O yüzden zevkine takılmalık arada takılıyorum karakterde. Ama almak isteyen, alsam mı diye düşünen varsa bence kesinlikle alınması gereken bir karakter. Aynı şekilde yeri doldurulamazlar için de aynı şeyi düşünüyorum. Aşırı zevkli oynaması mükemmel. Diğer bir tatlı bücürümüz Rokia. Rokia bende yok. Almayı da düşünmüyorum şu anlık. Yani ihtiyacım yok ama saçları aşırı tatlı. Sırf saçlarından kaynaklı belki çok tatlı bulduğum için alabilirim. Ama acelesi yok. Şu an almak istediklerim olduğu için seni güzel ama şu anlık almamı koyacağım ya. Phoebe de çok tatlı. Beyaz çorap giyse bile yani olsun, şeffaf giymiş. <laughs> Güzel ama almama koyacağım yine de. Çünkü oynanışı bana biraz yavaş geldi. Dünya gezintisi olarak kullanılan bir karaktermiş. Ama gerek var mı dersiniz bilmiyorum. Çok da gerekli bir karakter değil o konuda. Yani sırf onun için alacaksınız. Yani ben güzel ama almam yani. Seven alabilir. Brand var ya, ilk geldiği zaman bende Wuthering Waves inik değildi. Sırf Brand geldiği için birkaç tane oyun silmiştim galiba. Ya da yeni bilgisayarı geçtikten sonra mı gelmişti bu? Ha, tam hatırlamıyorum. İlk geldiğinde alamamıştım. İkinci geldiğinde hem kendisi hem de silahını almıştım. Mükemmel bir çar. Bayılıyorum. Uçup kaçıyor. Bu tarafta zaten benim best takım oluştu. Cantarella'da oynanışı çok zevkli. Görünüşü zaten öf yani. Zevkine takılmalık oynanır ama. Neydi bu karakterin ismi?
Aa, oynamadığım karakterlerin isimlerini bilmiyorum. Zani. Ha. İyi de ilk geldiği zaman aslında beğenmiştim. Ama oynanışı o kadar yavaş ki. Genshin'deki Eula'ya benziyor oynanışı da biraz. Tabii yüksekten atlayıp yere vurmasından bahsetmiyorum. O yüzden beni çok sarmadı ama ulti animasyondaki hali beni bayağı etkilemişti. Ama yanında Phoebe de gerektiği için <laughs> İkisini de almayı düşünmüyorum şu anlık. O yüzden güzel ama almama koyacağım. Konuya gelecek olursak ben buna Kokorokka diyordum başta. <laughs> Ciccone da çok tatlı. Hikayede ilk göründüğü sahnede zaten bir tane sahnede gözükmüştü ilk geldiğinde. Aşırı beğenmiştim. Kıyafeti mükemmel zaten. Elf yüzü de aşırı tatlı. Bir de bir baktım şarkı söylüyor. Allah mükemmel bir şey. Ama sonraki yama Cartethyia geleceği için bu karakteri es geçmek zorunda kalmıştım. Ama bir dahaki gelişinde eğer istediğim bir karakterle gelmezse çok istiyorum almayı. Cartethyia zaten benim ikinci best karakterim. Şimdi Brandon oldu diyeceksiniz. <laughs> Normalde Brand'ti ama Cartethyia'yı gördükten sonra zaten karakter boss'a dönüşüyor anasını satayım ya. Mükemmel bir karakter ama Changli'mi tabii ki de geçemez. Yani hiç üzmeyecek bir karakter bence. Her şekilde tatmin ediyor çünkü. Bir de Genshin'deki Skirk'e bak, neyse bir şey demek istemiyorum. Sinirlendiriyor beni. Neyse Lupa'ya geçelim. Lupa'yı ben ilk başta beğenmemiştim görüntüsünü. Sonra bir ara ilgimi çekti. Aklımı çelmeye çalıştı. Gelen karakterler hep aklımı çelmeye çalışıyor. Ama sonraki gelecek olan karakterlere baktıkça bu karakteri almamak için kendimi zor tuttum. Yani güzel ama almam. Aslında Changli'nin yanında çok iyi gidiyor. Bakın Changli, Brand bir de bu Lupa. Ama ben alamam. Oynanışı tamam güzel. Belki ileride sarabilir ama şu an daha öncelikli karakterler olduğu için benim gözümde. Yani şu anlık güzel ama almam demek istiyorum ya. Bayağı iyi buff verse bile sırf karakter buff veriyor. Daha çok vursun diye de bir karakter almak istemiyorum. Sevdiğim karakterleri almayı tercih ederim. Augusta, seni çok istiyorum var ya. Hikayede mükemmel bir şeysin. Hatta şunu öne koyacağım. Hikayede Allah'ım bayıldım ya. Bakın Genshin'deki Mavuika'nın olması gerektiği hali bu. Bu kadın yani. O kadar mükemmel bir kadın yapmışlar ki ben bayıldım. Bir an önce gelsin alayım istiyorum ama şu an otuz beşimle Augusta bekliyorum. Luna. Aşırı tatlı bir çar. Minnoş. Saçları mükemmel. Böyle gökyüzü teması varmış gibi. Elbisenin alt kısmı hikayede birazcık fazla açılıyor diye göstermişler ama olsun, sıkıntı yok. <laughs> Bence gayet güzel. Sırf tasarımından kaynaklı çok istiyorum bu ikisi karakteri zaten. Nasıl oynanıyor hiçbir fikrim yok ama hiç önemli değil. Çişi, Çişa. Bu siyah saçlı karakter. Bunu bilmiyorum ama şu anlık almaya da bilirim. Muhtemelen güzel ama almamın başına koyabilirim. Eğer güzelse belki alınabilir. Ama şu anlık almayı düşünmüyorum. Hatta şu lupayı da şöyle koyalım. Prolova, Pro...
Evet, harbiden Frolova bu arada. P F olarak okunuyor ya İngilizce'de bazen.
Prolova.
Frolova, Frolova. Bak tekrar dinle.
Frolova.
Frolova.
Prolova.
Frolova.
Tamam.
Frolova.
Tamam.
Bekle.
Prolova diyelim.
İsmi çok zor. Neyse. İlk ulti animasyonunu göstermişlerdi. Belki görmüşsünüzdür. Aşırı güzeldi. Böyle gülümseyerek böyle gözünden bir şeyler akıyor. Böyle psikopat gibi. Ben o halini çok beğenmiştim. Ama sonraki ulti animasyonu değiştirmişler. Üzgün bakıyor. İnsan bir üzülüyor öyle bakınca. O yüzden belki almam. Camellia ve Cantarella ile belki iyi gidebilir. Onu bir şey diyemeyeceğim. Öyle giderse belki alabilirim ama çok da almak istemiyorum açıkçası. Güzel ama almama koyacağım galiba. Yani birkaç onlu sallarım. Gelirse gelir, gelmezse gelmez açıkçası. Yan profili çok güzel ama ama her şeyin yan profili değil. Önden bir bakmak lazım. Ama şu anlık güzel ama almam. Kadın karakterler daha çok ilgimi çekiyor. <laughs> Zaten belli oluyordur. Şimdi listeye bakacak olursak yeri doldurulamaz, gayet güzel. Zevkine takılmalık olanlar oynaması bayağı keyifli. İstiyorum dediğimde zaten iki tanesi daha gelmemiş. <laughs> Bir tane ilk gelen karakterlerden biri. Onu erteleyip duracağım muhtemelen eğer bunlar aynı zaman denk gelirse. Elf kız da inşallah bunlarla aynı zaman denk gelmez. Telefon kılıfı gibisin gayet yeterli. Güzel ama almamlara bakıyorum. Almam dediğim çok fazla karakter var. Unuttum gittilere bakıyorum da hepsi dört yıldızlı ya. Belki bir gün arkadaşlar, belki bir gün. Asteroidlerimi geri istiyorum'a bakıyorum. Zaten üç tanesi <laughs> standart karakter. Bir tanesi normal etkinlik karakteri de. Ama o da haklıyım ya. İstemedim, sadece bir tane karakter almış. Bence gayet iyi bir sıralama. <laughs> Bu benim listemdi. Siz ne düşünüyorsunuz? Hangi karakterler sizce nerelerde olmalıydı? Yorumlarda yazabilirsiniz. Bu arada Wuthering Waves'e de kostümlü videolar çekmeyi düşünüyorum. Bana ne giydirdin Wuthering Waves videosu birazcık fazla gecikebilir. Belki bir ayı bulabilir. Bir de I S O'nun yani jürimizin yurt dışından <laughs> gelmesi lazım. O olmadan olmaz biliyorsunuz. Onu beklemem gerekiyor video çekmemiz için ki banlıyorlar mı banlamıyorlar mı ondan bir emin olmam lazım. <laughs> İlk önce o yüzden başka hesapta bir deneyeceğim arkadaşlar. Bana ne giydirdin yapacağımız zaman ilk hangi karakterin gelmesini tercih edersiniz? Ben şahsen Changli'yi tercih ederim ama sizlerin yorumlarınızı da merak ediyorum. Buraya kadar izleyenler yorumlarda belirtebilir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutma.